Merhaba arkadaşlar. Durup düşünülmeden aniden verilen kararlar genelde istenmeyen sonuçlar doğurur. Başa gelen çekilir misali gelinen bu noktada kazanılan bu problemlerle baş edebilmek bireye normalden daha fazla enerji ve zamana mal olur. Kaybedilen zaman ve enerjinin minimuma düşürülebilmesi ancak edinilmiş tecrübe ve bilgiyle mümkündür. Eğer gerekli tecrübe ve bilgiye sahipsen donanımlı bir bireysin. Yok eğer değilsen sakın panik yapma. Şu an bizi izlemekteysen, yani bu kanalı keşfedebilmişsen doğru yoldasın demektir.
Hayatta kendinizi en tecrübeli hissettiğiniz şey nedir?
<laughs> O, o söylenmez ama kanka. Sporları yapabilirim. Snow skiciyim.
Yalan söylemek.
Konu nedir?
Annelik. İki tane çocuğum var çünkü.
Yaşamak.
Bu bölümde sizlerle doğu kıyıları her yıl santim santim sulara gömülen, sürüngeni bol, boğalara zulmedilen bir diğer ülke, gözlerinizi renkli bir dünya ile buluşturan renkli televizyon mucidinin vatanı, Mısır piramitlerinden daha büyük bir piramide sahip olan, tembel insanlarıyla ünlü, obezitenin alıp başını gittiği, Kuzey Amerika'nın güney yarısında yer alan Meksika'yı, resmi adıyla Birleşik Meksika Devletleri'ni inceleyeceğiz.
İşte buna güç denir.
Bu yüzden mi bizden korkuyorlar?
Onları istediğimiz gibi gebertebildiğimiz için korkuyorlar.
Güç, birim zamanda yapılan iş miktarı olarak açıklanır. İşin tamamlanması için gerekli olan enerjinin hangi hızla harcandığını ifade eder. Gücün tanımının bu olmasına karşın paranın icat olunmasıyla birlikte alım gücü adlı bir ifade ortaya çıkmıştır. Bu ifadenin açılımı ise ne kadar paran varsa o kadar alırsın. Yani cebindeki paran kadar güçlüsün. Daha da açacak olursak cebindeki para ile gücü satın alırsın. Peki bize neden bunlardan bahsediyorsun? Bunun Meksika ile ne ilgisi var diyorsanız şimdi oradayız işte.
Model tutmazsa üzülürmüş.
Sen üzülme gülüm.
Son dönemde ülkemizde uygulanmakta olan dahiyane ekonomik model sayesinde alım gücü dibi gören vatandaşlarımızdan yeni ufuklara yelken açma cesareti gösterebilenlerin bir kısmı dolar geliri elde edebilmek amacıyla doların menbaı olan ülke Amerika'ya göç etmeyi kendilerine hedef edinmişler. Bugün yasal yollarla Amerika'ya gidemeyen vatandaşlarımızın rotasındaki ilk durak Meksika'dır. Eğer doğru insanları tanıyorsa önce Meksika'ya gidebilir, buradan da biraz şansın yardımı ile bir taksiye atlayıp Amerika'ya gidebilirsin. Ülkemizde bu iş ile profesyonel olarak uğraşan insanlar, hatta tur şirketleri bulunmakta.
Uyandım artık ben o Amerikan rüyasında. On dolar. Alır mıyız bu parayı? Alırız vallahi. Horse, horse whisperer. Horse whisperer. Horse at. Kovboy için bana on dolar ödeyeceksin. Hangi kovboy? Atını siken kovboy.